Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Zübeyir. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar şu gördüğünüz fare imleci arkadaşlar nasıl değişir onu göstereceğim sizlere. Arkadaşlar öncelikle Google'a giriyoruz. Aşağıda verdiğim linke siz tıklıyorsunuz. Ben de buraya C T R L V yapacağım. O bir dakika, yanlış mı yaptım? Tamam arkadaşlar. Bu siteye atıyor arkadaşlar bizi. Arkadaşlar öncelikle böyle e, benim gibi böyle şeyseniz, nedir onun adı, böyle güzel bir şey arıyorsunuz. Mesela ne diyeyim, böyle şey gibi, oyun gibi, oyuncak gibi yani. Ben doğru düzgün bir şey arıyorum arkadaşlar diyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar e, burada download kısmı var da bunu indirmeyeceğim ben. Şuna tıklayacağım. Buna tıklayınca arkadaşlar alta daha güzel mouse'lar gelecek. Bir dakika, nerede o mouse'lar? Arkadaşlar bu mouse var. Ben buradan arkadaşlar istediğinizi bir seçin. Ben buradan kırmızıyı seçiyorum. Kırmızı, bunu bir dakika, download diyorum. İniyor. Arkadaşlar bu inecek. İndi mi? İndikten sonra bunu arkadaşlar e, şey atıyorsunuz. Masa üstüne atın ve Google'da da işimiz kalmadı sayılır. Kapatın burayı. Arkadaşlar öncelikle denetim masasını açıyoruz. Denetim masası. Ee, buradan öncelikle şuna bir giriyoruz. Bunu masa üstüne atıyoruz arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz. Buradan denetim masasına fareye giriyoruz. Eğer arkadaşlar e, size büyük ihtimalle böyledir. Böyledir. Biz bunu büyük simgeler alıyoruz. Buradan fareye tıklıyoruz. Buradan işaretçileri kısma geliyoruz ve buradan göz ata tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar masaüstü diyoruz. Buradan o daha demin yüklediğimiz dosyayı aç diyoruz. Buradan arkadaşlar normal select'i buluyoruz. Normal select ben buldum. Aç diyoruz arkadaşlar. Oldu. Yardım yardım seç. Bu help select. Tamam. Aç. Arka planda çalışıyor. Bu bir dakika, bu bu değil. Şunu göz at diyoruz. Bunu aç diyoruz. Arka planda çalışıyor ise hangisi, bir dakika. Arka planda çalışıyor, ben pek bilmediğim için. Arkadaşlar işte buradan İngilizceniz zaten gelişikse seçiyorsunuz arkadaşlar. Text select yapın. İşte bir şeyler yapın arkadaşlar. Bunların hepsini arkadaşlar dolduruyoruz. En sonunda da ya bağlantı seç var. Burada link select olacak. Ben bir tanesini bilmiyorum sadece. Sonra arkadaşlar tamam basıyoruz. Bu video biraz kısa oldu da bilgilendirme videosu. Arkadaşlar tamam bastığımız anda bizim mouse'umuz böyle oluyor. Mesela böyle yapalım. Orada böyle dönüyen bir şey var yani, o daha demin yaptığımız gibi oldu. Google'a giriyoruz mesela. Arkadaşlar oyunlarda falan da atıyorum Minecraft oynarken arkadaşlar Minecraft oynarken de atıyorum sandıktan bir eşya alırken de her zaman bu oluyor arkadaşlar. Bakın burada bile. Veya durun şey yazalım mesela YouTube.
YouTube'a gire, girmeyeceğim arkadaşlar. YouTube'a böyle mesela tıklarken de arkadaşlar görüyorsunuz şurası yanıp sönüyor, yanıp sönüyor arkadaşlar. Normalde de yani böyle çok az yanıp sönüyor. Ne diyeyim falan yanmıyor neredeyse. Arkadaşlar bu videomda bu kadar da doğrusu çok az sürdü. Yani çünkü arkadaşlar çok abartıyor bazıları ya. on beş dakika yapıyorlar. Arkadaşlar ben nerede on beş dakika çıkartmışım? Çok kısa bir video oldu arkadaşlar. Özür dilerim. Yapacak bir şeyim yok yani. Bu kadar arkadaşlar. Video bu kadar. Bazıları çok uzatıyor. Ben de sinir kapıyorum. Mesela Minecraft F P S arttırma videosu. Abicim yirmi yedi dakika ne? Neyse arkadaşlar. yirmi yedi dakika oyun videosu çekenler var. Hatta onu da yapmıyorum. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu like ve yorum yapmayı unutmayınız. Abone, kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.